Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Arknights'ta önemli bir konudan bahsedeceğiz. Arknights'a yeni başladıysanız hangi karakterleri almanız lazım? Karakter almak için acele etmeli misiniz? Hangi karakterleri nereden çıkartacaksınız? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar, ilk başta Arknights'ta karakter almak için acele etmenize gerek yok ama en azından 3 tane bence 6 yıldızınız olmalı. Şöyle, çünkü Arknights'ta başlangıç hikayeleri, senaryoları bayağı kolay. Yani herhangi bir şekilde güçlü bir karaktere ihtiyacınız olmayacak. Ancak bosslarla savaşmaya geldiği zaman, biraz üst seviyelere geldiğiniz zaman bu sefer bosslara karşı başlangıç karakterlerin yetmediğini göreceksiniz. Ya internetten işte rehberde bakıp hile karakterleri kullanacaksınız, W gibi. Ben hile karakteri diyorum çünkü arkadaşlar oyunun şu anki durumuna göre aşırı güçlü olan birkaç tane karakter var. Onlardan birisini kullanarak da geçebilirsiniz. Arkadaşınızdan alarak ya da oyunu tam olarak oynamak için, yani strateji kısmını cidden öğrenmek için şimdi göstereceğimiz karakterleri almanız lazım. Nasıl alacaksınız? İlk başta arkadaşlar, yeni oyuncuysanız şu sol üstte Get Familiar with Rhodes Island görevi var. Oyuna her gün girdiğinizde bu çıkacak. Ben de şöyle basayım hatta. Yeni bir hesap açtım size bunu göstermek için. Her gün oyuna bir dakika bile girip çıksanız buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Burada yapmanız gereken şey 5. gün ödülünü ne olursa olsun almak. Bu sizin mutlaka ihtiyacınız olacak olan bir ödül. Size şu yukarıdaki karakterlerden birini seçme hakkınız şansını veriyor. Buradaki şu 5 karakterde aşırı işinize yarayacak olan karakterler. Şunu tamamen yok sayın. En çok ihtiyacınız olan, bu eşya geldiği zaman seçmeniz gereken karakter Blaze. İkinci sırada Silver Ash, Exusai olabilir. Buna nasıl karar vereceksiniz? Şunu mu şunu mu seçmeye? Şimdi direkt olarak Silver Ash'i de seçebilirsiniz arkadaşlar. Ama mesela map'leri oynarken oyuna başladınız diyelim. Uçan düşmanlara karşı falan sorun yaşıyorsunuz. Böyle uçan dronlar olacak size ateş eden. Onları öldürmenizde zorlanıyorsunuz. Ya da hızlı bir şekilde öldüremiyorsunuz. O zaman Exusai'yi seçin. Ama öyle bir derdiniz yoksa Blaze, Silver Ash mutlaka seçmeniz gereken karakterler. Hangisi varsa arkadaşlar diğerini seçin. Yani Blaze yoksa Blaze'i, Blaze varsa Silver Ash'i, ikisi de varsa Exusai'yi, üçü de varsa o zaman Saria ya da Thorns, ikisi de olur. İkisinden birini mutlaka seçin. Bir de burada 14. güne geldiğinizde arkadaşlar bu karakterleri size fullleyen bir eşya verecek oyun. Bir tanesini fullleyen. Orada da yine Blaze'i mutlaka fullleyin. Sizin hani oyun sonunda bile kullanacağınız bir karakter. Karakteri direkt olarak ücretsiz bir şekilde max gücüne getirecek şu eşya. Şimdi bunu yaptınız diye varsayıyorum. Burayla beraber mutlaka yapmanız gereken kısım şu Headhunting arkadaşlar. Yeni oyunculara özel bir Headhunting var oyunda. Ve ilk 20 pulunuz hem daha ucuz, daha az kaynak istiyor, hem de size garanti 6 yıldız veriyor. Bu garanti 6 yıldızlarda az önce gösterdiklerimiz aynı karakterler. Yine Blaze birinci hedefiniz mutlaka. Silver Ash, Exusai almanız gereken hedefler. Sonra Thorns, Saria. Yani öncelikler bu şekilde olmalı. Eğer hepsini çıkartırsanız az önce belirttiğim sırada Blaze, Silver Ash, Exusai sırasında kasın.
Ama 3 tanesini çıkartırsanız arkadaşlar yeterli. Daha fazla pull atmanıza gerek yok. Yani mesela diyelim Blaze'i aldınız. Kim olsun işte rastgele söyleyeceğim. Silver Ash'i aldınız. Thorns'u aldınız. Yeterli. Bundan sonrasında uzun süre şurada pull atmanıza gerek kalmayacak. Direkt olarak oyunu oynayıp şu sarı Orindium'la şu kırmızı Orindium'ları biriktirin. İleride güçlü karakterler geldiği zaman zaten biz bu karakterleri duyururuz. Discord'da da mutlaka konuşanlar olur. O tür karakterleri alıp takımımızı güçlendirmeye çalışın. Ancak hani sürekli olarak boş boş pull atmayın. Pullarınızı harcamayın. O karakterler dediğim gibi sizi oyun sonuna kadar götürecek. Onun dışında bir de burada alabileceğiniz arkadaşlar 6 yıldızlarla beraber 5 yıldız karakterler var. 5 yıldız karakterlerden de mutlaka kasmanız gereken dediğim, yani size işinize yarayacak olan karakterlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü 6 yıldız atarken mutlaka bunlardan da 3-4 tane alacaksınız. Şimdi kasmanız gerekenleri söyleyeceğim. Diğerlerini direkt olarak yok sayın diye düşünüyorum. En azından şimdilik. Ptilopsis çıkarsa kasabilirsiniz. Lapland, Liskarm, Nearl çıkarsa yine bunları kasın. Sonrasında Whisper Rain kasabilirsiniz. Eğer 6 yıldız bir medik yoksa sizde ya da çıkmazsa. Zaten Ptilopsis, Whisper Rain ikisinden birisi mutlaka çıkar diye düşünüyorum. Ancak diğerlerini şimdi boş verin. Bir de Warfarin var. Özür dilerim, Warfarin'i unutuyorduk. Warfarin aşığı bir arkadaşımız var. Kovalayacak bizi. Bu beşli, 5 mi 6 mı? Ptilopsis bir daha sayayım karışmasın. Ptilopsis, Warfarin, Lapland, Liskarm, Nearl, Whisper Rain. 6'ymış. Bu 6'yı arkadaşlar mutlaka çıkarsa kasın ya da en azından takımınıza ekleyin. İleride de kullanacağınız, işinize yarayacak olan karakterler bunlar. Neden diğerlerini seçmediğimi bahsetmeyeceğim ama Ptilopsis ve Whisper Rain ikisi de güzel medik. Warfarin de, hatta üçü de güzel medik. Bu mediklerden sadece birisi çıkarsa onu kasın. Eğer birden fazlası çıkarsa arkadaşlar öncelikli olarak Warfarin'i kasın. Warfarin'den sonra Ptilopsis'i kasın. Ancak genelde takımınızda 2 tane medik yeterli olur. O yüzden mesela 3 tane mediği kasmayın. Üçü bir çıksa bile 2 tanesini seçin. Ondan sonrasında Lapland, Liskarm, Nearl. Lapland arkadaşlar oyunda susturma atabilen karakterlerden bir tanesi ve şöyle söyleyeyim, oyunun ortalarına doğru susturma size bayağı lazım olacak. Böyle patlayan örümcekler falan geliyor yüksek hasar veren. Onları susturup yok edebiliyorsunuz Lapland'la. Sonrasında Liskarm. Liskarm oyunda bence şu andaki en iyi 5 yıldız tank. 6 yıldız tanklarla bile yarışabilecek seviyede. Neden? Liskarm'ın çok özel bir yeteneği var. Kendine ve takım arkadaşına TP puanı veriyor. Yani yetenek doldurmasını sağlayabiliyor. Bununla beraber Liskarm arkadaşlar Hem dengeli bir karakter hem de güzel tankla sahip. O yüzden Liskarm çıkarsa da mutlaka kasın. Benim hatta 6 yıldız tankları önermememin sebebi yani Liskarm'dır. Çünkü ucuza kasıp neredeyse aynı performansı alabildiğiniz bir karakter kendisi. Nearl yine bir tank. Takım iyileştirebilen bir tank. Nearl da o yüzden aşırı işinize yarar. Deyip böyle bitirelim. Sizin aklınıza kalan bir şey olursa arkadaşlar ya da bana şu karakter çıktı, bu karakter iyi mi, şunu kasayım mı diyorsanız yine yorumlarda yazmayı unutmayın ama yeni oyuncular için ideal takımı saymak gerekirse Ami olacak içinde, Blaze olacak, Silver Ash olacak, Exusai ya da Thorns olacak. 5 yıldız karakterlerden Discarm, Nearl, Warfarin, yanına bir tane daha Medic koyabilirsiniz. Ondan sonrasında bir tane daha Sniper koyabilirsiniz. Başka bir tane de Ars hasarı eklemek istersiniz belki. Yok, Vanguard koymadık takıma. Vanguard olarak da Texas'ı koysanız tamam. Hani yeni oyuncu olarak neredeyse yapamayacağınız hiçbir düşmanın olmadığı bir takım oldu. Bu arada iki tane daha boş yerimiz de kaldı. 10 kişi saydık çünkü. Texas'ın yanına işte yeni bir savaşan Vanguard ekleyebilirsiniz. Reed falan. Ve oyunun başında yani hiçbir sorununuz kalmaz. Deyip bitirelim arkadaşlar. Eğer dediğim gibi sizin aklınıza kalan bir soru varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.